Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Melon Playground oynuyoruz. R P kuracağız. Sizinle beraber R P kuracağım. Bakalım R P kuracak. İyi R P, güzel R P kuracak mıyım? R P oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım. Baba, sana diyorum sana. Artık bana da şundan al ya. Şu maskeliyi çok istiyorum. Oğlum sus. Şu gözlüğü al. Ve artık maskeliye ihtiyacın yok. Bir yılın kaldı, sabredersin. dokuz yaşındasın. on yaşına gelince kullanabilirsin. Baba, ben de almak istiyorum. Onlar çok güzel. Oğlum dur. Biz de alırız, tamam. Ama biz giymeyeceğiz. Şaka şaka. Oğlum hiç almayacağız biz. Oğlum. Bak bak şurada birileri var. Kavga etmek ister misin? Çok isterim baba. Ağzını burnunu kırmak. Ama bu sefer babalar kapışmayacak, tamam. İşte. Oğlum bak. Yan göz yapma, çekil. Benim oğlum senin oğlunla kavga etmek istiyor, tamam mı? Baba bu kim? Çekil lan. Aa, kolum. Ne yaptın lan koluma? Ne yapacağım lan ben? Ters çevirdim kolumu. Git oğlum, sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Ne? Yetti artık. Gitmeyeceğim lan, gitmeyeceğim. Sen gitmezsen ben seni yollarım. Ah. Ah. Hadi oğlum. Hadi aslanım, göster gücünü. Gel lan. Abi sen kimsin? Seninle dövüş edeceğiz oğlum. Abilik bitti artık. Sen benden çok uzunsun. Ben beş altı yaşındayım. Olabilir lan. Tamam. Ne olacak? Al. At. Böyle bir yumruk yersin. Bu kadarcık yani. Sen neyi dert ediyorsun? Anlamadım.
Kardeşim. Sen bir git istiyorsan. O küçüğüz falan ama bizim de bir sabrımız var yani. Babam dövüşmezse ben de dövüşmem. Yok oğlum, döv döv sana dövdüreceğim beni de. O zaman dövül lan dövül. Oh. Sen istedin ufaklık. Sen bir kere bu yumruğu istedin. Sen bu yumruğa bir layık yumruk istedin. Wow, baba. Gel lan. Kolum kopacak, seni öldüreceğim lan. Ah. Hepsi senin yüzünden oğlum öldü. Hepsi. Sus. Senin yüzünden benim oğlum öldü. Anladın mı? Oğul. Oh. Adam ol. Adam. Seni ortadan kaldıracağım. Wow. Oh. Kim soydu lan benim üstümü? Ben soydum. Al o zaman. Sen şurada dur. Başka kim soydu lan? Oh, oh. Ben ölmem. Ölürsün. Oh. Ben de öldüm lan. Oh. Seni elektrikle öldürmem. Sen çünkü benim durumdasın. Oh. Başka var mı lan? Var. O da benim lan. Benim. Oh. Saldır oğlum ona. Bu benden çok güçlü.
Yetti ulan. Yetti. Gel. Üstünü süpüreceğim. Süpürge mi bu ne? Git. Sen git. Sen onu döv oğlum. Aa. Klon git ona. Klon. Oh. Senin klonlarını da ben öldüreceğim lan. Oğlum iki tane klon getirdim. Evet, iki ayın birine değdin. Vay. Çarpmaz elektrik. O zaman. Ne oldu lan? Ne oldu? Gerçek melon. Buralardasın. Çekilin. Ee, ortam bir temizlensin lan. Ortam bir temiz. Heh, şöyle ortam temizlendi. Yine bir de basayım. Neredesin ulan? Vallahi iğneyi unutsam ilaçlarımdan çıkarım ha. Gerçek melon gel. Kral melon. Ne oldu? Kral melonmuş. Sen benim askerlerimi öldürdün he? Ben Kral Melon bile değilim. Kral Melon şu ağacın, şu üstüme çıktığım ağacın beş katından, hatta onun on katı. Düşün bakalım. Ben düşünüyorum. Hop iki, hop üç, hop dört, hop beş, hop altı, hop yedi. Hatta direkt dur. Oh, bir, iki, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ta bulutlara kadar çıkıyor. Ben ise kral bile sayılmam. Sen kralı bilmezsin. Kral sadece çok kişi geldiğinde gelir. <laughs> Sen bittin o zaman, kral değilsen oğlum. Hemen cebimden şöyle çıkarayım. Öl ulan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yalnız tam ee, neymiş adı? Pupçim vuracakken durdurdum ve ikinci bölümde ölecek mi, ölmeyecek mi onu göreceğiz. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Yalnız Melon Kral cidden buraya kadar falan geliyormuş. Bye bye.